Günün manşetlerinden birisi budur. İlerleyen dakikalarda detaylandıracağım. Hafta boyu takip edeceğim. Özel haberlerimiz olacak bu konularda efendim. Bu konularda özel olarak çalıştık. Nitekim sırada Hürriyet'in bir sağlık haberi var ama önce Cumhuriyet'i okuyalım, oradan Hürriyet'e geçelim. Bakanlık kiralık araç sözleşmesinde başlangıcı üç ay geriye taşıdı. Erdem Sevgi'nin haberi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıkladığı sıfır emisyon hedefinin tersi yönünde doğa düşmanı araçlar kiralayan, çevre dostu taşıtlar için yarış arabası özellikleri isteyen bakanlık şimdi de geriye dönük ihale açtı. Bakanlık on üç Mayıs'ta duyurduğu ihalenin şartnamesine araçların kullanım tarihi olarak üç ay öncesini yazdı. Hizmet alımı bir Mart otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihleri arasını kapsayacaktır ifadesi tarihlerin yanlışlıkla yazılmış olması olasılığını ortadan kaldırıyor. Kiralanacak araçların renklerine kadar ayrıntılı tanımlamaların yapıldığı şartname sonucu belli olan ihalenin usulen yapıldığı olasılığını güçlendiriyor diyor. Bu da Cumhuriyet'in çok önemli bir iddiası. Bakalım muhatapları hangi açıklamaları yapacak? Hürriyet'ten bir doktor haberi. Aynı haber Posta'da da detaylı olarak manşet yer almış. İlginç ve önemli. Doktorun krizden mucize kurtuluşu. Doktor Güngör Sitar ki kırk bir yaşında, mesaisi için hastaneye giderken kalp krizi geçirdiğini anlayıp aracını acil servise sürdü. Aracından inip yere yığılan Sitar'ın kalbi peş peşe birkaç kez durdu. Ameliyathaneye götürülürken hekim arkadaşı sedyenin üstünde kalp masajı yapıyordu. Kalbine toplam iki saat masaj yapıldı. Çok fazla kanaması oldu. Vücudundaki kan iki kez değiştirildi. Sitar uzun uğraşlar sonucu mucizevi şekilde hayata döndü. Yani gerçekten de hayatla ölüm arasında incecik ama ip incecik bir halat bizi bekliyordu.
Mesaime gidebilmek için yola çıktım. Yolda göğüs ağrısı hissettim. Bizim acil servise döndüm. Galiba kalp krizi geçiriyorum deyip dört adım atıp ondan sonra bilincimi kaybetmişim.
Kalp krizi geçirdiğini fark etti, kendini acil servise zor attı. Aynı hastanede doktor olan Güngör Sitar, meslektaşlarının yoğun çabasıyla hayatta kaldı.
Toplamda yüz üniteye yakın kan ürünü almış. Mucizevi bir şekilde hayatta kaldım. Uzun yıllardır hekim olarak çalışıyorum. Gördüğüm en ağır kalp krizi vakası oldum.
İstanbul Sancaktepe İlhan Varank Eğitim Araştırma Hastanesi'nde iç hastalıkları uzmanı kırk bir yaşındaki Güngör Sitar mesaisine giderken göğsünde ağrı hissetti. Hemen acil servisin yolunu tuttu. Arabasından iner inmez sadece birkaç adım atabildi. Doktor olduğunu ve kalp krizi geçirdiğini söyleyip yere yığıldı.
Acil servis kırmızı alandan yoğun bakımına anestezi doktoru üstüme çıkıp sedyenin üstünde kalp masajına devam ederek Transfer olmuşum.
Meslektaşları iki saate yakın kalp masajı yaptılar Doktor Star'a. Hemen anjiyoya alınıp stent takıldı ama o stent de tıkandı. Meslektaşları bypass ameliyatına karar verdi.
Güngör'ü ameliyata aldık. Çok riskli bir ameliyattı çünkü kalp kriziyle gelmişti, kan sulandırıcı ilaçlar verilmişti. Kanama riski çok yüksek bir hastaydı.
Yoğun bakımdaki ilk beş günlük süreci çok ağır seyrettiği için beş gün boyunca evimize gitmedik tüm ekip olarak ve hep başındaydık. Belki on hastada göreceğimiz tüm komplikasyonları tek bir, tek bir vakada görmüş olduk.
İki aydır hastanede tedavisi devam eden Doktor Güngör Star kendine gelir gelmez başka bir hastanede çalışmak için verdiği dilekçeyi geri aldı. Ona yeni bir hayat veren meslektaşlarıyla birlikte çalışmaya devam edecek.
Başka bir e, hastaneden teklif almıştım. Hatta oraya başlamama bir hafta kalmıştı.